Fatih Terim is a former national football player and coach. He played in the libero position. He known by the nickname Emperor. Fatih Terim started his football career in Ceyhanspor. Then Terim, who played in Adana Demirspor, was transferred to Galatasaray from there. He played for Galatasaray for 11 years. He won the Prime Minister's Cup, the Turkish Cup and the Turkish Super Cup as a football player. Fatih Terim ended his magnificent and long Galatasaray career in 1985. In fact, although Fatih Terim wanted to play, his contract was not extended to apply with the managers of the time and he retired. After a little more time, the legendary coach who would be known as the Emperor started his career in Ankaragücü. After his rise in Ankaragücü, he signed with Göztepe, another good team in the Turkish League. Fatih Terim, who made his name known in a short time, signed a contract with the Turkish U21, meaning 21-year-old football players, national team in the same period. Fatih Terim, who late resigned from his current team Göztepe, coached Galatasaray once and went to Italy. After coaching Fiorentina here, he moved to Milan. Terim, who was a part of the legendary team, and Terim the nickname Grande Terim in Italy. The motivational speech he made to his team before the Arsenal Galatasaray final played on May 17, 2000.
Topun olduğu yer, topun olduğu yer bizim için pozisyon.
Where we have the ball
Dizilmemizin en önemli sebebi topun olduğu yer. İki, saha kaygan olduğuna göre vurduğumuz topları, bize vurulan topları defans, orta saha iyi takip.
it's slippery, watch the ball.
Kaygan saha çünkü.
Our balls are really,
Ve vurmaktan çekinmeyin. Tam tersi topa vurmalarına da müsaade etmeyin. Mesafe tanımaksızın. Zaten düşüncemiz, size aktardıklarımız buraya geçtikten itibaren bizim sahaya hiçbir boş alan ve boş adam bırakmama.
especially when they're in Anfield, everybody mark out.
Bugün kaç dakika oynarsanız oynayın. Ama birinci dakikadan itibaren 10 kişi oynamamız, Taffarel dahil hariç 10 kişi oynamamız çok önemli.
Okan ve Ümit. Top oynatmak yok. Tehlikeli bölgede Suat'ın adamı belli. Ve top oynayacağız. Size bir daha söylüyorum. En iyi defans yapmak, defans yapma oyunu oynamaktır. Oynamaktır. Ters toplarımızı unutmayın.
Make a mistake and come behind and get out.
Ara toplarına koşanları hiç düşünmeksizin Suat. Geri dörtlüyle beraber desteğimiz düşünmeksizin. Hemen Ümit. Burada tek şey kaldı. Sizin oynamanız. Bir dünyanın seyredeceği sizin oynamanız. Başlarken çok iyi başlıyoruz. Hiç riziko yok. Offside taktiği diye bir şey yok. Kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz ve oynayacağız. Oynadınız. Oyun disiplinini bozmak yok. Şartlar ne olursa olsun atarız yeriz. Ve de bazı arkadaşlarıma söyledim, yine söyledim. Pöti çok konuşur. Dirsek atar, konuşur.
Hadi gel.
Muhatap olmak yok.
Gel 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 gel.
Evet, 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 evet.
Hadi herkes gelsin hadi.
Haydi hadi. Gel right. Rapid maçıyla başladık. Size hep bir şeyler söyledik. Dedik ki arkadaş, biz bu işin sonuna kadar gideriz. Gidersiniz. Allah'a şükürler olsun ki aslan gibi bir periyot çizdiniz. Aslan gibi top oynadınız. Bugün 17 mi 18 mi?
17 oldu.
17.
We played great football, great football since the beginning of the year.
Avrupa Kupası maçımıza çıkıyoruz. Ve bunun adı da final. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız.
Terim returned to Galatasaray after a year-long adventure in Italy. After returning to Galatasaray, Terim experienced numerous cups and championships with Galatasaray. He ended his last period in Galatasaray on December 21, 2017 and this term ending on January 10, 2022. He finished his last period in the league in 13th place, the term that was used after the reactions left Galatasaray for good. He last coached the Panathinaikos team in 2023. Here are the most epic moments of Fatih Terim for you.
Başlarken çok iyi başlıyoruz. Hiç riziko yok. Offside taktiği diye bir şey yok. Kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz ve oynayacağız. Oynadınız. Yine söylüyorum. Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız. Böyle giderse 8 puan kapanır mı diye sormuyorsunuz. Ama ben sorunca öyle diyorsunuz. 8 de kapanır, 18 de kapanır. 30 puan var. Yeter ki biz kazanalım. Bunlar firavun. Bunlar firavun. Ama her firavunun da Musa'sı vardır. Bir Musa'sı vardır her firavun. Bak ondan ben bir gün yemek yesem, yemin ediyorum gelmiş geçmiş en büyük hoca ben olurum. 40 senemi vermişim. Bundan sonra da bu işler için uğraşmaya devam edeceğim. Şimdi eskiden daha fazla hırslıyım şu anda. Eskisinden daha fazla. Eğer Fatih Terim varsa adaletin olduğu yerde vardır. Herkes dikkatli olsun. Güveniyorum. Size inanıyorum. Allah yardımcınız olsun. 2 kişi aynı şekilde koşmazsa 8 kişiye 10 kişilik biner. 3 kişi aynı görevi yapmazsa 7 kişiye 10 kişilik biner. Bu kadar basit. Tamam, öttür bakayım. Öldü. Hey yavrum benim. Öttür dedim ben ona. 3-0 galip. 3 puanımız şu an bizde. Ama futbol biliyorsunuz hiç laubaliye gelmez. O da benim hiç sevmediğim bir şey. Yakalarsanız 15 tane atacaksınız. Yıllarca Türkiye'ye bunu yaptılar. Biz de insanlara bunu yapacağız. Bunun ayrı yok. Oynayacağımız her top 3 puan adına bu güzelliği devam ettirmenizi istiyorum. Bu bir meydan okuma. Ama Galatasaray benim için takımdan çok öte bir duygu, öte bir şey. Yani bu sadece bir takım geldi, size teklif etti, ben de düşündüm durumu iyi değil, devre arası diyecek bir şey değil. Galatasaray benden görev istediği zaman ben hiçbir zaman kaçmadım. Kaçamam da diyorum yani kariyerimi riske attım. Bence çok fazla bir şey yapmadım. Çünkü kariyerimi zaten Galatasaray'da yapmıştım. Kazandığım yerde kaybetmek de beni çok fazla üzmez.
Abdülah'ya kafayı vurdu.
Fatih Terim alkışı alıyor.
Galatasaray substitution, 8 Selçuk İnan.
Gerçekten jeneriklik bir teknik burada Fatih Terim'den.
Being replaced by 6.